Sevgili Tonguç Erbaş yayına katılacak bu noktada Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldin, iyi akşamlar.
Zeynep merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Merkez Bankası'nın öne çıkan mesajlarını az önce aktardık. Aslında dikkat çekenler bir Eylül'deki enflasyonun ana eğiliminde bir miktar yükselme olduğu vurgusu, belirsizlik vurgusu. Bir de tabii son çeyreğe ilişkin enflasyondaki düşüşün hizmet tarafında son çeyrekte gerçekleşeceği vurgusu bizim not ettiklerimiz. Dolayısıyla bu taraftan sorarak başlayayım. Yani bu mesajlara baktığında Aralık'ta bir faiz indiriminin güçlendiğini mi düşünürsün? Nedir beklentin?
Evet, öncelikle yani geçen ayki karar ve metinle bazı farklılaşmalar olsa da yani geçen ayki toplantıdan sonra bu ayki faiz beklentisi noktasında aslında bir değişiklik olmaması çok net biraz daha ortaya çıkıyordu. Yani temkinli bir Merkez Bankası var. Sıkılaşma vurgusunun kalktığı ki bu metinde de o kaldırdığı bölüm devam ediyor. Yani artık bir faiz artışı değil, eğer olur da bir enflasyon beklenmedik bir durum olursa farklı işte para politikasının içindeki farklı enstrümanlarla bu işi halletmeye çalışacağı gibi bir algı var. Dolayısıyla bugünkü metin ve faiz değişikliği hani olmadığında düşünürsek bence önümüzdeki ayda bir faiz indirimi olmayacak. Aralık tarafında soruna gelince bana kalırsa belli bir beklenti var son çeyrekle ilgili, işte hizmet sektörüne yönelik. Hane halkı harcamalarında veya hane halkı talebinin azaldığı ama tamamen bence enflasyonu bir noktada tutup aşağı doğru götürebileceği ivmenin ne olacağı konusunda hala bir beklenti, bir zaman geçmesi gerekiyor. Bu arada kullanılan enstrümanların ve beklentilerin hala enflasyonu aşağı baskılayacağı konusu yine metin içinde var. Ama bana kalırsa bu yıl içerisinde bunlar hep bir süreç alacağı için söylüyorum. Yani önümüzde 2,5 ay var. İşte bu ayı da pas geçersek, yani bu ayın toplantısında geçtiğini düşünürsek iki toplantı daha göreceğiz. Dolayısıyla bu beklentilerin gerçekleşmesinin, bir patika oluşmasının, işte aşağı yönlü ivmelenmenin devam etmesinin oluşması, yani bu kararı alabileceği en yakın vade ki daha önce de konuşuyorduk, Ocak gibi gözüküyor açıkçası. Yani yeni yıl, yani Ocağı da çok emin değiliz. Önümüzdeki toplantıda işte Ekim ve özellikle Kasım aylarındaki gelişmeler nasıl olacak? Yani hem Ekim enflasyon nasıl olacak hem de bir sonraki toplantıdaki o faiz kararına gelirken Kasım ayı içindeki o son çeyrekte istenilen değişimler oluyor mu onu göreceğiz. Dolayısıyla ben çok net bir şekilde hani bu yılı Merkez Bankası pas geçti de diyebilirim.
Çünkü bir zaman alacak bunlar. O açıdan çok fazla bir önceki metinle ilgili bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum algı açısından. Bir de şu var, yani hani biz baktığımızda zaman zaman söylemler içinde de bunu anlıyoruz ya da Merkez Bankası işte başkan ve başkan yardımcılarının söylemlerinde aslında enflasyonu oluşturan o enflasyon psikolojisi hala ortada duruyor. Belki para politikasının dışında yani bir yardımcı güç gerekiyor gibi Merkez Bankası'na. Çünkü bu enflasyon düşmeme mantalitesi biraz da hane halkı üzerinde yoğunlaştığında reform, işte maliye politikası gibi aslında etkili olabilecek söylemden ziyade biraz daha böyle marjinal bir adım atılması noktasında da tabii ki bunu metinle, bugünkü alınan kararla bağdaştırmıyorum ama böyle bir beklentisi de oluşuyor gibi gözüküyor yavaş yavaş. O açıdan bence bu yıl pas geçip diyelim artık bu aşamadan sonra bu son çeyrek gerçekleşmeleri, yavaşlamanın boyutu, işte hizmet sektörünün yarattığı o enflasyondaki azalma, bir de Eylül ayı enflasyonu biraz moralleri bozmuş. Hani Ekim, Kasım acaba biraz daha burada yumuşatıcı bir etkisi olabilir mi? Bunu kesinlikle görmek isteyecektir ama genelde Aralık'ta bir politika değişikliği için çok uygun bir zaman olmadığından ben yeni yıla beklentiler yeni yıla kaldı diyebilirim.
Peki şimdi yeni yıla kalan beklentiler Borsa İstanbul açısından beklentileri <laughs> nasıl şekillendiriyor? Biraz o tarafı da konuşalım. Hisse tarafında şimdi mesela en son Morgan Stanley'den bankacılık hisselerine dönük gelen bir not var. O tarafı sana sormak istiyorum. Türk bankaları için marjlarda dönüm noktası hikayesi devam ediyor ama bu durum daha da ileriye itildi. Bu yüzden daha cazip bir giriş noktası bekliyoruz deniyor. Şimdi son birkaç aydır zaten yabancının çıkışlarını ciddi diyebileceğimiz anlamda çıkışlarını takip ediyoruz. Yani pozisyon azalttıklarını biliyoruz. Dolayısıyla şimdi tekrar girmek için beklenen o daha uygun denilen yer neresi olabilir? Ne düşünürsün?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, yani kur üzerinde hisse senedi piyasasına gelmeden mesela bugün, dün, bugün gördüğümüz faizin biraz daha bu seviyede kalacak olmasının etkisini de bence yaşıyoruz. Yani biz 36-37'ler hatta 37-38'ler yıl sonu kur olur, olabilir derken o sıkı para politikasının etkisi ve faizin indiriminin süresinin uzaklaşması bana kalırsa orada da bir baskı yaratıyor. Bu belki bizim Kasım-Aralık enflasyonu içinde bir itici güç olabilir. Yani biraz daha enflasyonu iyimser kılabilir. Bir kere bunu bir not düşmek lazım. Yani bankacılık sektöründeki beklentiler de aslında bugün çok agresif olmasa da son dönemde kurda gördüğümüz fiyatlamaya çok benzer olacaktır. Ve dolayısıyla biz rezerv artışını kısmen bu hafta da gördük.
Devam ettiriyoruz ve kur oynaklığında giderek yatay kaldığı bir dönem yaşıyoruz. Şimdi bu mantıkla hisse senedi tarafına geldiğimizde eğer tek beklenti Merkez Bankası'nın faiz indirmesi ve bundan işte finans piyasasının nasıl diyelim ekonomik aktivitenin toparlanmasının şirket karlılıklarına yansıması gibi bir sonuçla borsaya bir yabancı girişi olacaksa ki yaklaşık 2,5 milyar dolara yakın bir para çıkışı var. Hani yıl başından bugüne 14 milyarlık hala dolar bazlı tahvilde park eden bir yabancı var. Dolayısıyla onlar pozisyonlarını değiştirmiyorlar. Yani evet hala enflasyon düşebileceğini inanıyorlar bana kalırsa. Kısmen burada alınan pozisyonların da tamamı bu düşüşte tahvil piyasasından yararlanmak üzere. Hisse senedi piyasası zirvesinden yani 11.250'den işte 8.650'ye kadar bile geri çekilse şu an için bu programın getireceği enflasyon seviyesi önümüzdeki yıl için ve faizin Kasım'da değil de Ocak'ta inmesi hala yabancıyı bir fırsat olarak Türkiye tarafına çevirmiş gibi gözükmüyor. Dolayısıyla Merkez Bankası kararını değerlendirirken metnini yan unsurlar yani maliye politikaları, reformlar bence bu para girişi için orada da bir inandırıcı bir reaksiyon sağlatıcı bir destekleyici hamle lazım. Yani bu piyasa düzenlemeleri olabilir, vergilendirme olabilir. Hani bunun olumlu açıdan söylüyorum. Ne bileyim hisse senedine yabancının girmesi için ülkenin beklentisinin gerçekten bu iradeyi gösterdiğine dair bir değişim olabilir. Onun için de yabancı biraz daha hisse senedi tarafında bekleme modunda. Belki çok klasik olacak ama yani mesela bugün altın fiyatlarını, işte doların güçlü kalıp tahvil faizleri Amerika'da yukarı giderken endekslerin zirve yapması. Şimdi bunlarda bir seçim beklentisi Amerika'da yaklaşması ve bunun fiyatlaması olarak net bir şekilde görülüyor. Öyle ya da böyle hangi aday üzerinden gidiyorsa piyasa. Şimdi dolayısıyla yabancının bu gibi kararları bizim gibi ülkeler nezdinde bir hani bir çizgi ise ya da bir tarihi takvimse Amerikan seçimi, belki de o seçim sonrasında olabilecek bir para girişi olabilir eğer her şey yolunda giderse. Açıkçası sektörlere gelince de tabii ki faiz indirimin ötelenmesi, hani bankacılık üstünde bugün zaten ayrışmayı da gördük. O etkiyi yaratıyor. O da endeks üzerinde baskı yaratıyor. Ama tamamen bir rüzgarla alakalı. Son 2-3 gündür hacimde kısmen bir artış, 9000 üzerinde kapanışlar. Yani aslında şunu gösteriyor borsa. Yani Bir para girişi olduğunda burada hızlı bir yukarı hareket görebiliriz. Gelinen seviyeler bir bilanço döneminde olmamıza rağmen bana kalırsa çok mantıklı değil. Ama mantıklı olmaması burada bir fırsat olduğu algısıyla paralel düşünülmediği için o fırsat oluştuğunda içerideki bu biraz önce anlattığım başlıklarla veya yurt dışında seçim sonrası için Amerika'da oluşursa çok hızlı bir toparlanma da olabilir. Hani bankacılığın beklentisi de şu olabilir: yeni yılda bir faiz indirimi gelebilir diye. Dolayısıyla zaman zaman böyle hemen orta vadeli beklentilerde satın alınabiliyor. Ben o açıdan hani borsa tarafının bu beklentiyle o yataylığına devam ettiğini, yabancı girişinde bundan sınırlı kaldığını ve sektörel bazlı değişimlerinde biraz Merkez Bankası politikasının veya beklenen indirimin gecikmesiyle ilgili olabileceğini düşünüyorum.
Üçüncü çeyrek bilançoları ne kadar fiyatlandı sence?
Bence yani şöyle söyleyeyim, 11.250'den geldiğimiz seviyede birçok faktör var. Bunları zaman zaman sayıyoruz. Ama bence en çok maliyet, yüklü maliyetler ve yani havanın, beklentinin bozulması. Dolayısıyla nasıl ki ikinci çeyrekte çok büyük bir beklentiyle bilançolar üzerinde fiyatlamalar görmediysek bence piyasa bu tarafa nötr bakıyor. Yani burada iyi gelen bilançolarda ki hisse ayrışmalarını bugün de görüyoruz. Yine talep olmaya devam eder ve iyi bir döneme doğru geçen borsada bu hisseler ön plana çıkar. Ama hani bilançoları zayıf gelebilecek hisselerin beklentilerinin fiyatlaması bence bu çeyrek içinde yani %80 satın alındı diye düşünüyorum.
Bankacılık için de öyle mi? Yani bankacılığı şundan vurguluyorum. Orada hani ikinci çeyrekte en kötü geride kaldı beklentisi öne çıkıyordu ama üçüncü çeyrek tarafındaki o daha iyimser beklentiler de bir parça farklılaşmış olduğu için o tarafta da bu oranda fiyatlandığını düşünüyor musun?
Şimdi aslında bence de o oranda fiyatlandığını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü bu yani hani şöyle bir şey değil. Kasım'da faiz inecekti, bilmiyorum böyle bir beklenti varsa. Yani bu şimdilik ocağa ertelendi gibi düşünüyorlarsa, yani bir yatırımcı nezdinde veya işte bunun yaratabileceği bir ne diyelim bilanço yansıması gibi de bakabiliriz. Çünkü sonuçta ellerinde bazı kağıtlar da var. Bunların değerini de belki bilanço dönemi öncesi bir iyimserlikle yansıyabileceğini düşünürler. Ama yani bankacılık meselesinin konusu dediğim gibi yani sektörün geneli için ya da borsanın geneli için tek bir başlığımız bu faiz indiriminden ziyade enflasyonun istenildiği patikada olup o güven ortamıyla 2025 hedefinin de tutup tutmayacağıyla da ilgili. Yani bugün Merkez Bankası dese ki Ocak'ta faizi indireceğim ya da Şubat'ta, bu beklenti bugünden satın alınmış olur. Ama onun paralelinde Şubat'ta faizi indirirken enflasyon da %18, %17 2025'te olma ihtimali şu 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 nedenlerle yükseldi gibi bir arka planı olması lazım. Dolayısıyla hani yani bilançodan bağımsız bence biraz piyasa havası, yani o ileriye dönük beklentilerin de çok net bu sektöre şu an için bir beklenti yaratamaması durumu ve biraz daha yatırımcının bekle göre yönelmesiyle ilgili. Bence bizim son bir yıllık o ekonomik döngümüz, işte bazı iyimser gelişmelerin olması ki hala o potansiyelimiz devam ediyor. Ama üzerine ekleyeceğimiz başlıklarda biraz geride kalmamız. Yani o dediğim işte maliye politikası, yapısal reform hikayesi. Biz bununla tekrar piyasayı heyecanlandırmamız lazım. Bir de 1 Kasım biliyorsun, yani belki haftaya da konuşuruz. Bir not artışı beklentimiz var. Yani Amerikan seçimleri öncesi. Bunun bile hala piyasayı çok fazla bu seviyelerde hani bir tetikleyici rolü yok gibi gözüküyor. O açıdan bankacılık bence bilançodan ziyade işte enflasyon muhasebesi ve ülkenin ekonomik beklentilerinin istenilen takvimlerde oluşmaması kaynaklı bir ne diyelim hani o hareketlenmesinin gecikmesi söz konusu.
Peki bugün ECB tarafından da faiz kararını takip ettik. Beklendiği şekilde devam etti patika. Buraya ilişkin değerlendirmeni de merak ediyorum. Artık bir seri indirim döngüsünde diyebilir miyiz Avrupa Merkez Bankası için?
Bence diyebiliriz. Yani o Fed'in ertelenen faiz indirimi sonrası nasıl ki bana kalırsa Fed de bir seri faiz indirimine devam edecek. Belki daha ufak aralıklarla. Dolayısıyla Avrupa'da bir toplantı es geçilip son iki toplantıda faiz indirilmesi ve enflasyonun geldiği seviye. Özellikle bugün Lagarde'ın açıklamalarında ekonomik aktiviteye dair bir hani ümit vermeye çalıştı. Yani bir toparlanma olmasını bekliyoruz diye ama aynı zamanda hala o enflasyon baskısı, ekonomideki yavaşlamanın ya da yavaşlama görüntüsünden de bahsetmek zorunda kaldı. Dolayısıyla yani ECB biraz Fed'in önünde kaldıktan sonra Fed tekrar atağa geçtikten ve bunu da çok net bir şekilde deklare ettikten sonra tek bizi şey yapabilecek, hani bu faiz indirimlerini aksatabilecek durum, yani baktığımızda hani belki enflasyon çok daha hızlı inip ekonominin toparlama eğiliminin çok daha önceden gelmesi. Bunun da çok olacağını beklemediğimden ya da piyasanın böyle bir beklentisi olmadığından en azından seri faiz indirimleri mesela yıl sonu ve yeni yılın ilk çeyreğinde devam etmesi çok muhtemel gözüküyor.
Peki şimdi Amerika tarafına baktığımızda orada hem Fed cephesinden gelen son açıklamalar hem gösterge faizi fiyatlamaları, getiri eğrisindeki görünüm biraz daha temkinli bir sürece işaret ediyor gibi görünüyor. Yani hani bu 50 baz puan indirimden sonra hızla patik, gerçi bunu vurgulamıştı Fed Başkanı Jerome Powell, bu bizim hızımız olacak anlamına gelmiyor diye o toplantıda ısrarla pace, hız konusuna vurgu yapmıştı ama yine de beklenti bunun böyle devam edeceği şeklindeydi ta ki tarım dışı istihdam verisi <laughs> gelene kadar. Şimdi orada eğer daha temkinli bir patika belirginleşiyorsa eğer, bir yandan tabii seçim denklemi de var. Şimdi pariteye bakıyoruz, 1.0820 tarafına gelmiş durduğumuz noktada. Trump-Harris senaryoları açısından elbette doların gücü nasıl gidecek değerlendirmeleri yapılıyor ama en son Trump cephesinde de doları güçsüzleştirmek hedefimiz değil minvalinde bu Hazine Bakanlığı için adı geçen isimlerden birinin Wall Street Journal'da yanlış hatırlamıyorsam açıklamaları vardı. Niyetimiz bu değil diye. Bu eksenden baktığında paritede bundan sonraki gidişatın biraz daha euro aleyhine döneceğini söylemek mümkün mü? Güçlü dolar teması bir müddet daha bizimle olacak gibi duruyor mu? Tabii bunun bizim tarafa bağlayacağım sonrasında.
Şimdi yani son dönemdeki fiyatlama bir kere bir şeyi gösteriyor, dengesizliği gösteriyor. Neden? Yani hem güçlü bir dolar var, tam bunu şöyle anlayabiliriz. Yani faiz indirimleri ilk 50 baz puan sonrasında belki daha agresif gelecekti. Ama veriler böyle göstermediği için söylemlerle yumuşadı ve dolar değer kazandı. Ama hadi tahvillerde mesela 10 yıllıklar yine bugün 4.10'lara geldi. Bu bir söylem ve beklenti etkisi olabilir. Ama altın tarafı benim için çok kritik. Neden? Çünkü hani yüksek dolar, yüksek tahvil altını aşağı baskılaması lazım. Bunu da belki jeopolitik riskin artışıyla özetleyebiliriz ya da anlatabiliriz. Fakat bu kadar fazla, yani zirvesine gelmiş bir ons altının kısa bir geri çekilme yaptıktan sonra faiz ve dolar, yani faiz yükselir, dolar değerlenirken yeni zirveye gidiyor olması ve burada hala bu talebin gerçekleşiyor olmasını ben tamamen aslında hani faiz beklentisi işte 50 baz puandan 25'e düşmesi, ekonominin güçlü kalmasından ziyade seçimlerde bir şey var. Yani bilmiyorum, hep Kamala Harris daha önde vesaire konuşuluyor ama hani bir Trump etkisi son dönemde geliyor mu acaba?
Veya hangi adayı piyasa bu fiyatlamalarla daha ön planda görüyor çok emin değilim. Ama bir şey var, senaryo var. Yani seçim sonrası şu başkan olursa diyerek bir endeksler zirvede, altın zirvede, işte dolar değerli, tahvil faizi neredeyse kısa dönemin zirvesinde. Burada iki senaryo var. Yani seçim sonrası ya bir beklenti bitti veya beklentinin tersi gerçekleşti deyip sert bir düzeltme olabilir. Ya da beklentiyle paralel bir gerçekleşme oluyorsa o zaman biz burada hani hisse senedi piyasasında yıl sonu rallisi, işte altında 2700 doların üstü ve tahville doların güçlü kaldığı veya tahvilin yüksek doların güçlü kaldığı bir iki ay daha yaşarız en azından. O açıdan Fed'e odaklanan bir piyasa olduğunu düşünmüyorum şu aşamada. Hemen ardından yani 7 Kasım'da gelecek toplantıda da hani 25 baz puanlık indirim ve daha öncesine göre biraz daha cin olabilecek bir Powell söylemi bile gündemde olabilir. Ama o zaman yeni bir başkan olmuş olacak. Dolayısıyla tamamen buraya odaklanmış bir hani dolar bazlı piyasalar var, öyle söyleyeyim Amerika'da. O açıdan seçim bence daha ön planda. Dolayısıyla belki seçim sonrası Fed kararları ve politikası ve bunun Amerikan piyasalarının etkilerini konuşmak daha doğru olabilir. Çok da kısa bir dönem kaldı. Dolayısıyla orada da yani çok enteresan fiyatlamalar oluyor. Seçim sonrasına çok dikkat etmek lazım. Yani mutlaka orada bir sert aşağı ya da yukarı bu anlattığımız piyasalarda fiyatlama göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Peki son bir soru. Bu tarif ettiğimiz eksende, yani hem içerideki verilere ve gidişata baktığımızda hem de küreselde şekillenen resme baktığımızda bizim tarafta özellikle sanayi tarafında hangi ihtimaller daha belirgin? Bu tarafta mesela pozisyon almak isteyen ne yapmalı?
Ya bir kere hani bizim şey hisse senedi sanayi tarafı için mi?
Evet, aynen onun için aynen.
Yani doğru mu? Şimdi şeyi de anlıyorum. Yani çünkü madem seçim sonrası eğer faizler inecekse vesaire, bu Türkiye'deki faiz politikasında işte aşağı yönlü bir durum olur da sanayi tarafında bundan nemalanır mı? Ya kısaca şunu söyleyeyim içeride. Bence yeni bir rüzgar lazım. Yani bu yarattığımız son bir yılki rüzgarın faiz indirimleri dışında rotada olduğumuzu diğer başlıklar içerisinde gösterebilecek adımların gerçekleşmesi gerekiyor. Yani işte o reformlar vesaire gibi. Yani piyasayı zor durumda bırakacak değil, piyasayı destekleyecek bazı başlıklar gelebilirse sanayici belki biraz daha ileride ucuz krediye, ucuz maliyetli fonlamaya ulaşabileceğini bilmesine rağmen Belli noktada bir rahatlama göreceğini orta vadede hisseder. Buna yönelik bir çalışma içinde olur ve dolayısıyla Borsa İstanbul'daki halka açık sanayi şirketleri için de tabii hepsinin hikayesi farklı olabilir. Aslında finans sektörüyle birlikte bir hikaye başlayabilir. Çünkü hala güçlü bilançolar sanayi tarafında da gelebileceğini düşünüyorum. O açıdan makas biraz daha böyle sanayi bankacılık arasında çok açılmışken biraz daha kapanmaya doğru gidiyor. Bu sefer çok enteresan bir şekilde eğer enflasyon ve faizler 2025'te düşecekse o hedefler veya beklentiler doğrultusunda bu makasın çok açılmadan beraber hareket ettiği bir borsa yükselişi ve sanayi şirketlerinin de buradan nemalandığı bir dönem görebiliriz. Bu da aslında 2025'in de hani hangi sektörler ön plana çıkar konusunda çok net bir başlığı olacak gibi gözüküyor.
Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyorum katıldığın, bana eşlik ettiğin için. Çok sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.